Ravioli yapıyoruz.
5 su bardağı una, 5 adet yumurta, bir fiske de tuz atarak yoğurma işlemine başlıyoruz.
Bayağı sert bir hamur oluyor.
Hamuru yuvarladım. Şöyle üzerine bir buzdolabı poşeti örtüyorum. Onun üzerine de şöyle bir örtü örtüyorum. Bu şimdi dinlenecek biraz. Sadece uçlarını aldığım 400 gram ıspanağım var. Bunu şöyle yağsız tencerede güzelce öldüreceğim. Ispanaklarımız suyunu çekene kadar kavurduk. Biraz soğumaya bırakıyoruz.
Soğuyan ıspanağımızın içine 250 gram lor peyniri atıyoruz. Normalde ricotta kullanıyorlar ama bizde yok. Ve bunları harmanlıyoruz.
Hamurumuzu şöyle 4 ayrı bezeye ayıracağım. Hamurumuzu açmaya başladık. Biraz bu katı bir hamur olduğu için biraz zor açılabilir. Gerçi ama yumuşamışlar bayağı.
Çeşit çeşit ravioli kalıplarımız var. Biz bunlardan iki tanesini seçip onlarla şekil vereceğiz. Kalıbımızın üzerine yufkayı seriyoruz. Şöyle orta kısımlarına bastırıyoruz ve harcımızı hamurun içine dolduruyoruz.
Bu hamurumuzun yarısını da üzerine koyuyoruz. Bir merdane yardımıyla üzerinden geçeceğiz. Dışarıda kalan bölümleri de şöyle alıyoruz.
Ve hamuru kalıptan çıkarıyoruz. Tada! Raviolilerimize kolayca şeklini verdik. Şimdi diğer kalıpla yapacağız. Diğer kalıpta da aynı işlemleri uyguluyoruz.
Şöyle kolayca çıkarıyoruz. Şöyle güzel oldular.
Sosu için 4-5 tane domates rendeledik.
Bir kaşık kadar tereyağı atıyorum.
Birazcık da sıvı yağ atıyoruz.
4-5 adet sarımsak rendeliyorum içerisine. Bir kaşık da biber salçası atıyorum içerisine.
Ve kaynayana kadar karıştırıyoruz.
Evet. Kaynayan suyun içerisine raviolilerimizi atıyoruz. Haşlanan raviolilerimizi sosumuzun içerisine atıyoruz.
Raviolimiz hazır. Tadıma geçiyoruz.
Diğer mantılardan farkı birazcık bol sosun içerisinde olması bence bu. Ben sade yoğurtlu mantıyı tercih ederim yani.
Güzel bence ya, çok kötü değil. Tuzu az olmuş biraz. Bir de hamuru biraz katı geldi sadece. Onun dışında bence bayağı lezzetli yani.
Domates sos güzel. Hamur bir tık bizim kalın olmuş. Açmakta çok zorlandık çünkü düzgün dinlenmedi. Ama sos ve içerisi bence gayet güzel. Ama bence lor peyniri değil de daha böyle farklı bir peynir olabilir. Belki daha akışkan bir peynir. Bu peynir çok yakışmamış. Başka peynir olsaydı çok daha lezzetli olurdu.
Bir Kayseri olarak ben beğendim. Ama dediği gibi sadece
Sen Kayseri olarak zaten beğenmeni ne bileyim kardeşim.
Cem'in dediği gibi hamur biraz kalın. Onun dışında sosu da güzeldi. Bence denenebilir bir şey.
Hayır, şey gibi girdi. Ben bir İtalyan olarak beğendim falan gibi girdi böyle.
<laughs> O mantısı var ya Kayseri'nin.
Ama mantı tecrübesi tabii vardır, güveniyoruz.